Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı kereviz yemeği yapıyoruz. Doğradığımız, minik minik doğradığımız kerevizleri suyun içine doğradık ki kararmasın diye. Suyunu süzdürüyoruz. Suyunu süzdürdüğümüz kerevizleri tenceremize aktarıyoruz. Üzerine minik doğradığımız havuçlarımızı, minik minik doğradığımız kapya biberimizi, benim evimde yoktu. Minik doğradığımız ayva da çok yakışıyor ama şu anda bizde yoktu. O yüzden ayva koyamadım. Ee, portakal suyumuzu, zeytinyağı, hakiki zeytinyağı ile karışmış portakal suyumuzu ilave ediyoruz. Ortadan çatlatılmış soğanımızı kerevizimizin ortasına, tenceremizin ortasına bırakıyoruz. Tuzumuzu ve şekerimizi ilave ederek, şekerimizi de ilave ederek yemeğimizi kısık ateşte pişmeye gönderiyoruz. Bir tatlı kaşığı unu bardağımıza koyup üzerine çok az su ilave ediyoruz ve bunu açıyoruz. Suyunun, yemeğimizin suyunun helmesi olması, helmeli olması için bu gerekli. Ve kaynayan yemeğimize ilave ediyoruz. Pişmiş ve kaynayan yemeğimize ilave ediyoruz. Bir taşım da bununla kaynadıktan sonra tenceremizin altını kapatıyoruz. Servise hazır olacak. Afiyet olsun.